Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. Yoğun istek üzerine bir şarkı önerisi videosu çekmek istedim. Ama şu şekilde yapmak istiyorum. Bir şarkı verip sadece şarkıyı önermek değil, aynı zamanda şarkının analizini yapmak istiyorum. Yani İngilizceyi nasıl kullanıyor şarkıda, hangi deyimleri kullanıyor. Bunun için Instagram hesabımda anket yaptım. Hangi şarkıları istiyorsunuz diye sordum. Ve aslında bir videoda 3 farklı şarkıdan bahsetmek istiyordum ama videonun çok uzun olmasını istemediğim için bu videoda sadece bir şarkıdan bahsedeceğim. Ve bu şarkı da bir rap şarkısı olacak. Bir sonraki videoda bir pop şarkısı seçmiş olacağım arkadaşlar. Instagram'da yaptığım anketlere katılmak istiyorsanız aynı zamanda kelime testleri de yapıyorum. Beni Instagram kanalımdan da takip edebilirsiniz. Bugün için seçtiğim şarkı dediğim gibi bir rap şarkısı. Bu şarkıyı ben yanılmıyorsam 9-10 yaşlarımdan beri ezbere biliyorum. O yüzden mutlaka bunu seçmeliydim. Black Eyed Peas'in Where Is The Love şarkısı. Eğer şarkıyı bilmiyorsanız videoyu tam burada durdurup bir şarkıyı dinleyin. Sonra birlikte analizine başlayalım arkadaşlar. Şarkımız 3 kıtadan oluşuyor. İlk cümleleri "What's wrong with the world, mama? People living like they ain't got no mamas." Dünyanın nesi var anneciğim? What's wrong with the world? Yani dünyadaki problem ne? Dünyanın nesi var? Bu what's wrong ifadesi çok kullanılır Amerika'da özellikle. What's wrong with you? Neyin var? Ne oldu sana gibisinden. İnsanlar anneleri yokmuş gibi davranıyorlar. People living like. Aslında cümlenin doğrusu people are living like. Ama burada people living like they ain't got no mamas diyor. Yani siyahi aksan biraz devreye giriyor ve ing formunda am is are'ı kullanması gerekirken kullanmıyor. Ain't got. Ain't kelimesinden daha önce hiç bahsetmedim. Ain't yine İngilizce'de isn't yerine kullanılan bir kelime. Siyahilerin çok kullandığı bir kelime. Aslında burada they don't have mamas diyebilirdik. Ama they ain't got no mamas denmiş. Yine aynı anlam olmuş. Anneleri yokmuş gibi davranıyorlar demek için kullanılmış. Hatta ve hatta ain't zaten cümleyi olumsuzlaştırırken bir de bir no eklemiş. They ain't got no mamas. Yani iki kere olumsuzlaştırmış cümleyi. Bu yine bir siyahi mübalağası diyebiliriz. I think the whole world is addicted to the drama. Only attracted to things that'll bring you trauma. Bence bütün dünya dram tiryakisi. Yani drama bağımlı. To be addicted to something. Bir şeyin bağımlısı olmak. Onları sadece onları travmaya sokan şeyler cezbediyor. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism. But we still got terrorists here living. Deniz aşırılarda terörizmi durdurmaya çalışıyoruz, evet. Ama hala teröristler aramızda yaşıyor. In the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK.
USA yani ABD'nin içindeki CIA'yı terörist olarak nitelendiriyor burada. Bloods, Crips ve KKK'yi de terörist olarak nitelendiriyor. Bloods ve Crips Kaliforniya'daki iki tane büyük gang, sokak çeteleri gibi düşünün bunlar ama bayağı bir büyük çetelerden bahsediyoruz. Bunlar da burada terörist olarak nitelendirilmiş. KKK zaten çok bilinir, biliyorsunuzdur muhtemelen. Amerika'nın beyaz ırkçı insanların oluşturduğu bir grup. Hatta böyle kafalarına beyaz poşet falan çekiyorlar böyle üçgen şeklinde. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate. Ama sadece kendi ırkına sevgi besliyorsan, o zaman sadece ayrımcılık yapmak için alan bırakıyorsun. And to discriminate only generates hate, and when you hate, then you're bound to get irate. Ve ayrımcılık sadece nefret oluşturur ve ne zaman nefret edersen sinirlenmeye mahkumsun. Madness is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates. Senin sergilediğin kötülüktür ve bu tamamıyla öfkenin nasıl çalıştığı ve işlediğidir. Man, you gotta have love just to set it straight. Bunu düzeltmek için sevgiye sahip olmalısın. Take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all. Aklının kontrolünü al ve düşün. Ruhunu bırak aşka uzansın. Bu y'all kelimesi you all'ın kısaltılmış hali, hepiniz anlamında. Amerika'nın bazı bölgelerinde çok kullanılıyor. Nakarata geçelim. People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. İnsanlar öldürüyor, insanlar ölüyor. Çocuklar acı çekiyor ve ağladıklarını duyuyorsun. Can you practice what you preach and would you turn the other cheek? Öğüt verdiğini kendine uygulayabilir misin? Ve öbür yanağını çevirebilir misin? Bu öbür yanağını çevirebilir misin? Ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama İngilizce'de turn the other cheek, bir acıya maruz kaldım ve bu acıya tepki vermiyorum. Kale almamış gibi davranıyorum. Turn the other cheek. Father, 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 help us. Send some guidance from above. Because people got me questioning, where is the love? Baba, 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 bize yardım et. Yukarıdan bize nasihat göster. Çünkü bazı insanlar beni sorguluyor. Sevgi nerede? Zaten şarkı sözü olarak tam bu kısım çok etkili ve de bu kısmın çocuklar tarafından söyleniyor olması çok daha etkili bence. İkinci kıtamız It just ain't the same, old ways have changed, new days are strange, is the world insane? Yine ain't kullanılmış burada bakın. Bu artık aynı değil. Eski yollar değişti. Geçen günler tuhaf. Dünya deli mi? Delirdi mi? If love and peace is so strong, why are there pieces of love that don't belong? Eğer sevgi ve barış güçlüyse, neden buraya ait olmayan sevgi parçaları var? Nations dropping bombs, chemical gases filling lungs of little ones. Milletler bombalar yağdırıyor. Kimyasal gazlar küçüklerin ciğerlerine doluyor. With ongoing suffering as the youth die young, so ask yourself, is the loving really gone? Devam eden acılarla gençlik genç ölürken, öyleyse kendine sor.
Sevmek gerçekten gitti mi? Kayboldu mu? Ya da sevgi gerçekten gitti mi? Ama burada sevmek diyor daha çok. So I can ask myself really what is going wrong with this world that we're living in. People keep on giving in, making wrong decisions, only visions of them dividends. Öyleyse kendime gerçekten neyin yanlış gittiğini sorabilirdim. Yaşadığımız dünyada insanlar kolay teslim oluyor. Yanlış kararlar veriyorlar. Sadece onların hayalleri gerçekleşiyor. Sadece onlar hayallerini yaşıyorlar. Of them dividends demiş burada. Aslında the dividends demesi gerekiyor. Kar payı demek aslında dividend. Siyahi aksanı diyoruz ya, them kasten yanlış kullanma var burada. Şarkılarda duyduklarınızı o yüzden her zaman kendi konuşmanıza entegre etmeyin. Not respecting each other, deny thy brother. A war is going on, but the reason's undercover. Buradaki thy kelimesi biraz dikkat çekiyor olabilir. Thy eski İngilizce'de senin demek. Your kelimesi aslında. Shakespeare okuyorsanız Juliet Romeo'ya deny thy father diyor. Yani babanı inkar et. Babanı, senin babanı, thy father. Normalde günümüzün İngilizcesinde böyle bir şey yok ama burada kullanılmış. Sanırım İncil'de geçen bir alıntı bu. Birbirlerine saygı duymuyorlar. Kardeşlerini reddediyorlar. Bir savaş devam ediyor ama nedeni gizli. Nedenini kimse bilmiyor. O kadar acayip geliyor ki kulağa böyle. A war is going on but the reason's undercover. The truth is kept secret. It's swept under the rug. If you never know truth, then you never know love. Süpürüldüğü halının altında gerçek sır olarak korundu. Bakın nasıl ifade etmiş adam. Eğer gerçeği bilmezsen sevgiyi asla bilemezsin. If you never know truth, then you never know love. Where's the love, y'all? Come on, I don't know. Where's the truth, y'all? Come on, I don't know. And where's the love, y'all? Sevgi nerede millet? Hadi. Bilmiyorum. Gerçek nerede millet? Hadi. Bilmiyorum. Sevgi nerede millet? Tekrar ve nakarat. Gelelim üçüncü kıtaya. Üçüncü kıta en sevdiğim kıta. I feel the weight of the world on my shoulder. As I'm getting older, y'all people gets colder. Bütün dünyanın yükünü omzumda hissediyorum. Ben yaşlandıkça siz insanlar daha soğuk oluyorsunuz diyor burada. Ama dikkat edin, y'all people gets colder diyor. Get'e S eki gelmiş ve bu sadece normalde he, she, it'te olur. He gets colder olurdu. Ama people get colder olması gerekirdi. Yine siyahilerin sıkça yaptığı kasten bir yanlış kullanım var burada. Alışmayın buna. Sadece duyduğunuzda aha böyle diyor. Ama aslında doğru değili bilin. Most of us only care about money making. Selfishness got us following the wrong direction. Birçoğumuz sadece para yapmayı düşünüyoruz. Bencillik yanlış yola sapmamıza neden oluyor. Bizi yanlış yola sürüklüyor. Burada direction kelimesinin iki farklı telaffuzu var. Kimi tıpkı benim dediğim gibi direction diyor. Bazıları da tıpkı bu şarkıyı söyleyen adamın dediği gibi direction.
Eventually, we're all going to move in that direction, so why not now?
That we're pushing in the direction of More
Values and our direction.
Wrong information always shown by the media. Negative images is the main criteria. Medya tarafından sürekli yanlış bilgiler paylaşılıyor. Asıl konuları her zaman bir olumsuz imaj oluşturmaktır. Infecting the young minds faster than bacteria. Kids wanna act like what they see in the cinemas. Küçük çocukların beyinlerini bakterilerden daha hızlı enfekte ediyorlar. Çocuklarsa sinemada gördüklerini davranışlarına aktarıyor. Çocuklar sinemada gördükleri gibi davranmak istiyorlar. Whatever happened to the values of humanity? İnsanlık değerlerine ne olduysa. Whatever happened to the fairness and equality? Dürüstlüğe ve eşitliğe ne olduysa. Instead of spreading love, we're spreading animosity. Sevgi yaymak yerine düşmanlık yayıyoruz. Lack of understanding leading us away from unity. Anlama kıtlığı ya da bu anlamda cahillik diyebiliriz ya da bilgisizlik de diyebiliriz. Anlama kıtlığı birleşmemize engel oluyor, bir bütün olmamıza engel oluyor. Bakın ne kadar güzel bir cümle. Lack of understanding leading us away from unity. That's the reason why sometimes I'm feeling under. That's the reason why sometimes I'm feeling down. Bazen kötü hissetmemin nedeni bu. İki farklı şekilde söylemiş. İkisi de aynı anlama geliyor. It's no wonder why sometimes I'm feeling under. Aslında kötü hissetmemde şaşıracak hiçbir şey yok. Gotta keep my faith alive till love is found. Sevgi bulunana kadar inancımı ayakta tutmalıyım. Canlı tutmalıyım. Ve bütün bunları bu şekilde hazmederek bu şarkıyı dinlemek, gerçekten dinlemek, sadece böyle ritmine ve coolluğuna değil de şarkı sözlerine dikkat edip dinlemek acayip bir his. Çünkü çok güzel yazılmış bir parça, çok güzel de tasarlanmış şarkı olarak. Ben bu şarkıyı 18 yaşında okul balosunda sahneye çıkıp sınıf arkadaşlarımla birlikte söylemiştim. Nakaratı da arkadaşlarım söylemişti. Şimdi de sizin için söyleyeyim. Evet, rapçi kimliğime ben bu videoyu yavaş yavaş bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki video hemen bunun ardından geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi.